İpsala Ovası'nda yetişen İpsala Pirinci, Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaretle tescil edilerek koruma altına alındı. İpsala Kaymakamı Ömer Sevgili, gelişmeyi kamuoyuna duyurarak sürecin ilçe ve bölge açısından büyük önem taşıdığını belirtti. Kaymakam Sevgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. İpsala pirincinin Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret tescili almış olmasını büyük bir gurur ve memnuniyetle kamuoyuna duyuruyorum. İpsala pirinci dünyada birinci sloganımızın uluslararası alanda da karşılık bulması, ilçemizin tarımsal üretimindeki kalite anlayışının ve uzun soluklu emeğin bir sonucudur. Bu tescille birlikte Türkiye'nin Avrupa Birliği'ndeki coğrafi işaretli ürün sayısı kırk ikiye ulaşmış. İpsala Pirinci de bu değerli listeye adını yazdırmıştır. Tescil sürecinde katkı sunan tüm kurum ve kuruluşlara, üreticilerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İpsala'mızın tarımsal üretimdeki marka değerini daha da ileriye taşımaya kararlılıkla devam edeceğiz.